Birkaç tane gördük. Ya sen?
Aslında bir evde iki koşucu buldum. Jesse senin bu grup devriyelerinde çok başarılı olduğunu söylüyor. Hatta eşli devriyeler için teklifte bulundu. Bence bu iş için hala biraz ufaksın.
Neredeyse herkesten daha iyi nişancıyım. Ve şu yeni alınanlardan da çok daha fazla tecrübem var.
Bak, eğer hazırım diyorsan sana güveniyorum.
Tamam. Sağ ol.
Ama daha kısa güzergahla başlayacağına söz ver. Yani gidişatı bir görelim diyorum.
<laughs> Pekala.
Şu sevdiğin Savage Starlight çizgi romanlarını hatırlıyor musun?
Evet.
Geçen gün Tommy ile okulda dolaşırken birkaç sayısına denk geldim.
Beğendin mi peki?
İşin aslı pek benlik değiller gibi. Doktor Daniela Starr oldukça
O bir vahşi.
ölüm kalım maçında Kaptan Ryan'a yaptığı şey.
Evet. Yani kesinlikle hak etmişti.
O kaçışları okuyucuyu acayip şaşırttı.
<laughs> Çok komiksin. Evet. İyi fikir. Bak şimdi, yaramazlık yok kızım.
İşte o müzik dükkanı.
Evet, gördüm.
Kaldırayım mı?
Bana bırak. Bence buradan gidemeyiz gibi.
Ne? Kahretsin. Eskiden yüzüp geçebiliyorduk.
Tamam, peki ne yapıyoruz?
Bana uyar diyorsan otelden geçmeyi deneyebiliriz.
Bana uyar tabii. <sighs> Kahretsin.
Burada giriş olabilir. Sence buraya sığar mısın?
Bir deneyebilirim.
<clears throat> Dikkatli ol.
Tamam. Ben geçtim. Bekle.
Pekala.
Bir şey var mı?
Ah, bakıyorum. Buyurun.
Ne haber?
Etkilendin mi?
Hayır. Fazla cılızsın. Biraz yemek ye.
Rica ederim. Burası beni acayip ürkütüyor.
Galiba bir geçiş var ama spor görüyorum. Maskeni tak.
Ah, mecbur muyum? Sadece biz varız.
Ya biriyle karşılaşırsak?
Of, peki, tamam.
Akıllıca davranmalısın. O maskeyi takmazsan nihayetinde hiç olmayacak biri karşına dikiliverir.
Öyle bir şey olmadı.
Başka birine falan anlatmadın değil mi? Mesela Jesse'ye, Dina'ya.
<laughs> Tabii ki hayır.
Tamam, iyi.
Daha önce buraya gelmiş miydin?
Hayır, sokaklarda turluyorduk. Aslında bir göz atmamız gerekiyormuş.
Olabilir.
Vurulalı çok olmuş gibi.
En son devriye buraya ne zaman geldi?
Emin değilim.
Bu bizden biri mi?
Hayır. Jackson'da kaybolan tek insanlar geçen seneki gençlerdi. Bu biraz fazla yaşlı. Tesadüfen girmiş olabilir. Bu taraftan. Eli, buraya gel.
Devriyedeyiz değil mi?
Tamam. Hadi indirelim. Yardım et! Yine hastalıklı. Hazırlan! Geliyor. Önümüzde. Mıhladım. Pekala. Hadi buraya. Yukarı bak. İkinci kat.
İşi bitti. Yenileri geldi.
Joel, sanırım hallettik.
Galiba. Çok iyiydin evlat.
Peki, bugünlük şu tel işini ertelemeye ne dersin?
Doğrusu lafı ağzımdan aldın. Ama sanırım artık tek çıkışımız ilerisi. Bence bir deneyebiliriz gibi he?
Önden buyur.
Gel.
Ah, siktir.
Kıl payı atlattık.
Evet. Ama iyi iş çıkardık.
<laughs> Hem de nasıl.
Sen iyi misin?
Çok yaşlı olmam dışında mı? Güzel bir uykunun iyileştiremeyeceği şey yok.
Buradan gitmek istiyorum.
Ne yapıyorsun? Ya orada iki şişkin varsa ne yapacağız?
Bir şey olmaz. Spor tehlikesi yok.
Uf, ne çatışmaydı ama değil mi?
Bu taraflarda pek şişkin görmüyoruz.
<laughs> Aynen. Jesse ve Dina olan biteni duyunca kafayı yiyecekler.
O ikisi arasındaki mevzu ne? Sevgililer değil mi?
Aa, gibi gibi. Neden?
Jesse'nin senden bahsedişini duydum.
Hayır, Jesse ile sadece arkadaşız yani. <laughs>
Hadi hadi hadi. Ben böyle şeylerden çok iyi anlarım.
Bunu pek anlamamışsın.
Göreceğiz.
<laughs> Boşuna heveslenme.
Buradan geçebilir misin? Neymiş gördün mü?
Evet. Hallettim.
Ellie!
Sağ ol.
Önemli değil.
Hey Joel.
Ha.
Sanırım onlar. Geçen sene kaçan çift.
Sanırım evet.
Jackson harika bir yer ama dışarıdaki insanların acı dolu hikayelerini duymaktan usandık. Hayat kurtarmak istedik. Niyetimiz iyiydi. Sürünün tekine denk gelmemiz bir saati bulmadı. Isırıldık. Onlara dönüşeceğimize canımıza kıyalım dedik. Yakınlarımıza üzgün olduğumuzu söyleyin. Sevgiler Adam ve Sydney. Onu vurdum. Kendimi öldüremedim. Ödlek herifin tekiyim. Adam.
Tanrım.
Bağışıklıkları olsaymış.
<clears throat> Pekala, gidip Tommy'yi alıp şu cesetleri Jackson'a götürelim. Hadi.
Ateş böceklerinin hastanesinden sonra benim gibi onlarca insan olduğunu söyledin.
Evet. Öyle dediler.
Bağışıklığı olan biriyle hiç karşılaşmadım. Ya sen?
Belki saklıyorlardır. Senin gibi.
Öyle mi dersin?
Şu an gerçekten bunun sırası mı?
Sırf o ateş böceklerine ulaşabileyim diye koca ülkeyi aştık. Onlara soracak tonla sorum vardı. Niye beni oradan baygın haldeyken çıkardın ki?
Çünkü testlerini tamamladılar. Ve bir işe yaramadıklarını anladığımda oradan çıktık.
İşe yaramadıklarını nereden biliyorsun? Belki azıcık daha sabretseydin bir şeyler bulabilirlerdi.
Ellie. Ellie. Tedavi falan yoktu. Onlar ya da başkası için yapılacak hiçbir şey yoktu. Biliyorum böyle olmasını istemezdin. İnan bana ben de istemezdim. Ama durum bu. Şu çocukları ailelerine ulaştırmalıyız. Başka bir konu yoksa tabii.
Yok.
Güzel. Hadi.
Sızıp kaldı. Dur. Yardım edeyim.
O iyi bir adam.
Hı hı.
Niye ona söylemedin?
Doğru zaman değildi. Tamamdır.
Peki ya bu? İşe yarar bir şey var mı?
Ah, aslında var.
Abby?
Aa, hayır. Şu kız, Nora. Birimi bu hastaneye atandı. Malzememi ne topluyorlardı.
Bu hastane mi?
Evet. Şimdi mi gideceksin?
Evet, ipucumuz var.
Yani Jesse'nin dinlenmesini beklesek?
O zamana gitmiş olabilir.
Lee.
Yerini biliyoruz. Belki Tommy de biliyordur. Ne?
Yok bir şey.
İyi. Kapıyı açmama yardım eder misin?
Olur.
Tamam. 5. yolu izlersem bence hastaneye ulaşabilirim. 5. yolu takip et. Nora'yı hemen bulup Abby'nin yerini öğrenmeliyim. Sakin.